Bak şu ada var ya. Tam gittiğimiz yerde bir ada var.
Ha.
O adada sadece etoburlar var. Birbirlerine sürekli savaşıyorlar. Oyunda öyle bir yer yapmışlar. Bu adada sadece savaşıyor. Oraya bir gidelim bakalım neler var neler yok. Daha güçlü bir şey yok mu ya? Modla gelen. Deneyelim öldürmeyi. Modla gelen bir şey.
Lan direkt 3 tane vurdum öldü Gani abi.
Tamam artık suyun içine girebiliriz. Suyun altına lazerle ateş edebiliyorsun.
Rex'im bağırma.
Lan şunun tipe bak lan.
Hey.
Oğlum vurma lan. Al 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 saldırıyorlar.
Pardon.
Al kaçtın korkuttun hepsini al. İt. Oğlum bak buzlu bölgeye de hiç gelmedim neredeyse. Buraları bilmiyorum lan. Lan öldürme lan yazık lan. Aa bunlar petrol. <gasps> Oğlum bunlar petrol lan.
Petrol mü?
Evet. Petrol ha. Şurada ne var?
Lan yerde bir şey geziyor ha.
Aha. Aha buldum kanka. Galiba mağara girişi buldum. Gel.
Ora mı?
Evet. Evet evet gel.
Her şey saldırıyor galiba. Açlıktan ölüyorum, açlıktan.
Mağara girişi de olabilir. Olmayabilir. Denizin altına doğru gidiyor. Değilmiş.
Gani abi bence burası.
Değilmiş. Oha oğlum hiçlik var lan burada direkt. Bir, bir yukarı.
Ha galiba aynı yere çıkıyor.
Bence mağaraya geçtik ha. Kanka. Bayağı geçmişiz. Uçarak gidelim.
Bana ne vuruyor ya?
Yoksa çok yavaş gideceğiz.
Bana ne vuruyor?
Uçarak gidelim. Yüzeye çıkıp uçarak gidelim. Ha geldik lan. Burada bir yerde kanka. Şu an olduğumuz yerde yakın. Hemen altımızda falan olması lazım. Burayı araştıracağız. Aa buldum lan. <laughs> Tam üstüne getirmişim lan bizi.
Nerede?
Birinci deniz mağaramız hayırlı uğurlu olsun. Oğlum ortam çok iyi değil mi ya? Nefis ya. Bunlar ne?
Yapmış.
Vatoz. Sanat tasarım bayağı iyi.
Ondan satayım. O ne? Allah bir şey spawn oldu. Gani abi.
Vatoz vatoz. O ne oğlum?
Yok yok.
Bir şeyler fıçıklıyor. Ne bu? Oksijen mi bu? Aa bunlar oksijen galiba kanka. Boğulma diye. <laughs> Burası neresi bu ya?
Şu an biz nereye geldik ya?
Sola mı gidelim sağa mı gidelim lan? Biz soldan devam.
Sağ her zaman hayır.
Ne sola gidelim. Hadi bakayım sağa gidelim.
Yıkık var.
Ha, şey var burada. Kutu.
Ne diyor?
Devam edelim. Biz buradan mı geldik?
I thought it's another favor to
O ne lan ya?
O ne lan? Yerin altında bir şey var lan.
O ne oğlum? O ne lan öyle?
Apparently, there's a new tribe that's
Yılan balığı değil mi oğlum
Arkandan
behaving rather
onlar?
Megalodon geliyor.
aggressively, and no one can successfully negotiate.
Arkandan Megalodon geliyor.
Değil.
Oo, Gani abi geliyor yılan balıkları.
So naturally, they've turned to me.
Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et.
Onunu satayım.
Arkadan da adam konuşuyor ya.
But I can't.
Alfa mı o?
Oo!
O ne? Alfa.
O ne lan?
Artık alfa takıyor muyuz? Tabii ki takmıyoruz. Geber.
Aa, çarpılıyor. Ananı.
Bana niye sıkıyorsun oğlum?
<laughs> Benim ben. Aa bu ne?
Ortam karıştı ha.
Bu ne bu ne? Aşağıdakine bak.
Aa, aa.
Ananı satayım.
Ne oluyor kanka aşağıdan? Ha? Vatus kanka.
Gani abi gel gel bu tarafa doğru gel gel gel.
Ha bu toksik. Bu toksik.
Bak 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 bak.
Toksik megalodon öldürelim bunu.
Hangisi toksik mi kaldı?
Öldü. Toksik olan.
Abi bitmiyor ki vatozlar.
Ben ilerliyorum oğlum. İlerleyelim yavaş yavaş. Böyle savaşı savaşı bitmez. Ne var ki kanka burada? Ben gidecek yer göremiyorum.
Bak bak. Kap, kaplumbağa gibi bak bak. Lan direkt karşımda görmüyor musun?
Bak bak. <gasps> İşte bunları itmek istiyorum kanka ben. Ben bunları itmek istiyorum. Ama alfa bu.
Öldürüyoruz.
Bu alfa kanka.
Öldürüyoruz.
Alfa kanka.
Öldürüyoruz mu?
Öldürebileceğimizi sanmıyorum. Kanka biz neredeyiz ya? Aa bak burada kutu var.
Nerede?
O mena. Ne çıktı hiçbir fikrim yok. Parşömen. Yani biz buraya niye, nasıl, nereden, ne için geldik?
Sana sormak lazım, sen getirdin.
Nasıl geldik buraya?
Bilmiyorum, sen getirdin.
Aha, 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 aha. Uy! Godiah gelişmiş yay.
Yay.
Yay, direkt yay kanka bildiğin ben.
Secondly, its vampiric, muddy, and instant even during
Ölün lan. Ha. Ha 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 ha. Güç benim.
is it sprays a cloud of ink,
O ne lan öyle? Kanka suyun altının içindeki şeyi görüyor musun?
Bak
blinding its attackers
bunlar normal değil ha. Bu ne lan?
Suyun içindeki şeyi görüyor musun? Şunu.
One of the major
Gani abi yapıştır. Yürü baba. Aa canı az canı az cana bak. Yaralandı neredeyse.
Masasor öldü. Birinci masasor öldü. İkinci masasor öldü.
Öldü.
despite
Ben masasorun içinden ne çıkıyor merak ediyorum. Ona gittim. Hiçbir şey çıkmadı. Aha. Eser kutusu yazıyor. Lan! Alfa Megalodon.
Gitti. Nerede artifact? Bu ne?
O önünde. Eser kutusu bak bak önünde.
Ananı satayım. Gani abi aldım.
İyi yaptın iyi.
Yabani eser, yabani eser.
Onlarla şey çıkartacağız. Boss çıkartacağız.
Tam ana boss çıkartmayacağız mı işte?
Evet. Lazım ana boss çıkartmak için. Direkt çıkartamıyoruz da lazım. Dayak yok.
İşinciye at.
Dayak yiyorum. Dayak yiyorum. Oğlum seni bıçaklarım lan. Adam ol lan.
Yabani eseri at.
Atma sen. O kadar uğraştık.
<laughs> Aa bak büyüğünü kesmişim ben. Burada küçükleri de var.
Bayağı büyüğünü kesmişsin kanka.
Durun amını.
Ha bundan 13 tane siyah çıktı. 15. 18 tane siyah çıktı. Bundan sonra bu ilkten kesiyoruz.
O ne? Gani abi arkandan çok büyük bir şey geliyor.
Oo, tek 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 Prime bu? Ha bunu yiyelim.
Öldük öldük.
Yiyelim bunu.
Öldük yok.
Masosor bu. Bunu yiyelim. Ölüyor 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 ölüyor.
Bunu yeme. Nasıl ölüyor ama?
Gidiyor. Gidiyor oğlum canı.
Canı gitmiyor.
Canı gidiyor. Gidiyor canı.
Arkadan da. Bu niye bize saldırmıyor?
Ha, kaçıyor. Masosorların olayı bu.
Baga girdi gerizekalı.
Ha, canı azar azar gidiyor. Bunu öldürelim. Ha, ben bir tokat atacağım buna.
At at. Kılıçla mı gireceksin?
Evet.
Kılıç çok vuruyordu ha. 700 700.
700 700 vuruyor.
Yapış yapış.
700 700 vuruyor. Kuyruğuna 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 kuyruğuna.
Lan kılıç.
Ben kuyruğuna vuruyorum.
Bıçakla mı?
Evet. Yarıya geldi, getirdik sayılır. Az gözüküyor.
Ya hayır hayır. Kaç canı var? Tam canını gözüküyor mu?
600, 535 bin, şu an 300 bin var.
Oh!
700 700 geçiriyorum.
Bu ne?
700 700 geçiriyorum.
Geçir geçir.
Can, oğlum hareket edince çok korkuyorum ya. Vursa yatacağız çünkü, biliyor musun? Kanka bu saldırmıyor.
Kan abi.
Ben bunun ağzına girdim. 130.
Girme girme ağzına. 5.
9. Bitti. Geber. Aha. Tamam.
Ne verdi? Uf, içi dolu.
Element bilmem ne cart curt curt. İnci verdi.
7 tane verdi ama şey.
7 tane inci verdi. Bunu kıralım kanka şimdi.
7.
Bunu yiyelim.
Baltayla mı?
Külçe. Oo, 47 tane siyah inci verdi. Buranın neresinde kalıyor? Şöyle.
Evet direkt böyle tam tamından yapıştıracağız Ayhan abi.
Aynen. Aynen yapıştır. O ne oğlum?
Ne lan?
Gördün mü? Adam komple dereyi yaktı komple. Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bunu
PlayStation'a alacağız her şeyi. Evet, her şeye attım kanka üstümdeki. Yükseltme yapamıyoruz. Yükseltme yapamıyoruz. Harika.
nasıl yapalım?
Aa, kılıcı yükseltebiliyoruz. Niye silah yükseltemiyoruz? Ama kanka ona bir bakalım ya. Onu çözmemiz lazım.
Seti yükseltebiliyoruz mesela bak.
Silahın hasarını yükseltemiyorsak ne bok yiyeceğiz kanka? Daha güçlü bir silah yapabilecek miyiz acaba? Kanka bir şey buldum, ne olduğunu anlamaya çalışıyorum, dur. Kanka otomatik miner buldum. Ben sadece tutuyorum, basıyorum, kendi topluyor. Ne var ne yok topluyor.
Ne?
Her şeyi topluyor. Burası öldüğümüz yer. Dur oğlum ya. Silah test edeceğim, dur.
Allah bu ne lan?
Aa, gitmiyor ki bu. Ben anlamadım.
Diyorum ya işte bir vuruyor bir vurmuyor kafasına göre takılıyor.
Tamam dur bakayım. Şu şeyi bir deneyeceğim bakayım nasıl ne topluyor, nasıl topluyor. Etleri toplamıyor.
Lan şey geliyor arkana. Arasa.
Kaç tanesiniz lan? Alfa mı yine ya?
Alfa. Alfa alfa.
Katliam yapıyoruz ya. Ha, artifact var galiba orada.
Buralarda bir yerde artifact var ha.
Şu makine ne işe yarıyor şu? Hala tam çözemedim ya.
Satayım ananı satayım.
Ez mining. 235 tane topladım.
Nereye gidiyor lan?
Bak orada bir yer var.
Ha orada eser orada, eser burada gel.
Abla git la. Uuu, wow. Oo, lan.
Ne oluyor lan?
Burada bir şey oluyor. Eseri aldım.
Ne eseriymiş?
Bana burada bir tane daha var.
Ha ha asıl eser o oğlum dur. Dur bakayım devin eseri bu.
Bu da kuşanabilir yazıyor.
Evet devin eseri.
Bende de aynısı var. Aynısı bende de var.
Tamam iki tane eserimiz oldu mis gibi. Çıkıyoruz bitti burası.
Nereye gidiyoruz?
Mağaradan bir çıkalım önce. Oğlum biz buraları temizlememiş miydik? Burası niye bu kadar dolu?
Uuu, Gana arkanda var ya, ordu var.
Lan uçtum lan. <gasps> Kanka burası neresi böyle? Dur dur.
Sen bizi daha farklı bir yere getirdin.
Dur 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 dur. Bu ne oğlum böyle?
Sen ne yaptın bize Gana abi? Ne yaptın sen bize? Lan nereye geldik la?
Saldırı altındayım. Ha oraya gitmedik ki biz.
Aşağıda yer var.
Şu aşağıdaki yere gitmemiştik ki.
Aşağıda yer var bak. Obsidyen var.
Bak burada kutu sandık var.
I admit there are.
Types of evolved.
Buradan nereye gidiliyor? Dur bakayım. Buraya daha önce gelmedik ki.
Through years of interbreeding combined their lineage.
Bak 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 buradan gidiyor, buradan gidiyor.
Obala is among the deadliest of small ocean ones.
Hayda, bu ne be kardeşim be.
Kanka Alfa.
Develop striking power over speed,
Alfa yazıyor. Alfa yazıyor.
Bunun satayım. Nerede alfa yazıyor?
often take large species to fly.
Aha.
It's capable of
Aha Alfa.
Bak.
easily outduring provides a showing
Öldü lan.
Ben kestim.
confidence for combat as well.
Tamam.
Ha kaç tane?
Survivor.
Ha geldik kanka. Burası geldiğimiz yer. Ne oyun be.